Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi ben nereye geldim lan böyle? Niye kimse gelmiyor ya? Niye niye kimse gelmiyor? Ana bari şu üstümden değiştireyim. Mavi yapayım kendime şöyle mavi. Bir üstüme ne giyeyim? Şunu da giyeyim. Bir de şunu. Nasıl oldum? Aa böyle iyi. Ne? İyi, niye kimse gelmiyor? Hemen bir. Çıkalım şuradan. Şimdi arkadaşlar impostor olma taktiğini deneyeceğiz aslında. Selamünaleyküm. Oha ne hızlı. Bunlar hemen. Arkadaşlar bu, bu bölümde impostor olma taktiğini deneyeceğiz. Aha. Bak şu an bir tane ne diyor ki? Bak şurada diyor ki. Neyse abi. Şimdi ben impostor taktiğini yapacağım. Hadi bakalım bismillah başlayalım. Ha bu arada abone olmayanlar varsa gidin abone olun. Bak şurada bir tane çıktı. Ona abone olun. Ben şurada hemen tıklayın abi, abone olun. Oha kremit mi? Ya abi niye kremit oldu? Evet geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Bir tane kartımız var. Şifre elli yedi otuz beş. Tamamdır. Arkadaşlar bu bölümde impostor olma taktiğini deneyeceğiz kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Aa, ama oyun bitti ya. Vallahi abone olmayanlar varsa gidin abone olun gençler. Lan ben niye böyle oldum ben? Ben ben beni tıklayın. Oha yakışıklı oldum. Tamam abi bak buna bana çok iyi oynayacağız, tamam mı? Oho gençler hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin buraya gelin. Gelin. Oğlum, şşt, buraya gelsene be. Gelsene.
Hayda yine crewmate olduk. Yine crewmate olduk ama ne olsun yani. Hep crewmate oluyoruz. Hadi gel bir tane. Hadi gelin bir tane şey geldi mi size vuruyor mu? Vurmuyor, Allah Allah. Lan oğlum hepsini taktiklerini deneyeceğim de. Neyse abi. Bir sonraki taktik deneyelim. Bir tane arkadaşımız demiş ki bakayım. Abi ee, bir odaya bir kişiye gir. İki kişiye gir. Rengini yeşil yap. Ee, sonra kral tacını tak. Kostümünde polis kıyafeti tak. Yüzde yüz impostersin. İnşallah kardeşim. İki kişi demiştim ama olsun, az kişi. Ne demiş lan bize? Kafana hiçbir şey takma zaten. Rengini yeşil yapmıştı. Ulan ya yeşil, Allah seni. Ulan. Neyse bir odaya girmeyelim artık ya. Ne yapalım? Bu arada Engine. Engine mi? Oğlum ben çok. Allah Allah. Neyse. Koşalım bakalım, koşalım koşalım. Neyse dur, biz sonraki taktiğe deneyelim. Mehmetcan demiş ki. Demiş ki abi bir kişiye gir, oraya yeşil seç ve orada bir tane polis şapkası tak, yüzde yüz impostersin. Denedim oldu. Tamam yeşil. Üstüne ne demişti? Yeşil takımı yeşil demişti. Bir de polis yap, bir de polis şapkası giymişti. Ay oğlum kardeşim inşallah olacaktır. Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda hoşçakalın.